Arkadaşlar herkese merhaba. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi beraber gezelim.
EBA'yı kaldırır mı ya?
Efendim?
EBA'yı.
EBA'yı bu kaldırır.
Bu. Bu kaldırmaz.
Bu bu. Bu kaldırır. EBA Zoom.
Hop tek. Bunu, bunu fabrikasına gittim geçen kavga ettim ipnelerle.
Niye?
Sattığım malın arkasında duruyor.
Yapış yapış olmuş ya. Bu tesisler ne olur? yirmi. Yapış yapış.
Evet, balon içinden çık.
Ha?
Balonun içinden çıkmış sanki. <laughs> Bataryalar akmıştır ondandır değil mi?
Bir deneyelim mi bunları?
Sen bilirsin varsa.
Ay, ayıp ediyorsun, pil olmaz mı? Bunu bir deneyelim.
Saat bakalım. Fiyatı yer bakalım. Altı güzel duruyor. Baskısına bakalım.
Güzel, değişik bir şeye benziyor ama.
Mod aynısı mı?
Yok.
Marka marka ya. Model model.
Ha. Nerede? Nereye gitti? Şu arka kapakları yok ya.
Bu da altmış dört lira istiyor.
E bu o zaman yirmi lira. Bir de karşılıklı konuşturmadık.
O aynı şey mi o?
Geçen aldım iki tane.
He.
Ee, ikisi de açılıyor ama şeyleri bozuk, kristalleri bozuk. Birbiriyle konuşmuyor. Kardeşim bu ne olursun? Ya pili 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 denedi çalıştı diyorsun da problemli.
Valla ağaç problemli bak.
Kristaller birbiriyle eşleşmiyor. Onun için dedim.
Ver ben de alayım o zaman. Bir, bir şey daha ekledik.
Bir kumar oynayalım.
Evet. Ay, ay. Buyurun. Teşekkür ettim. Şey, telsiz, telsiz, evet.
Çeşit bol kanalı var ya. O da çok ters çok.
Ya telsiz şeyimize, koleksiyona ekledik gene.
Saçı olabilir ya.
Efendim?
Tesco'dan.
Bunu bir atsana ya sana zahmet. Çantaya. Ork da iyiymiş. Hmm. Abi bunun kumanda yok mu? Kumanda yok mu? Sadece araba.
Uyduracağım kumanda.
Ya kumanda uydurulur da araba o kadar şey değil ki. Yani hani güzel bir araba olur.
Aynen. Hafif yarın Ha, burada plastik.
Kumanda şey yapılır. Aynen aynen.
Coca-Cola.
Bu ne ya?
Bir tane de orada var.
Bundan mı?
Ee, şu çekme şey bir şey ama.
Olabilir.
Masaj, masaj.
Masaj, bunu <laughs> alalım da bu pillerden kalmadı ki artık. Orta pil.
Topul var ya.
Var mı hala?
Var var. Duracell'de falan var. Kapak takım.
Vallahi takamadım.
Lüks temizleme.
Ha. Şurada da şeyler var.
Kumanda var.
Şu kumandaya baksana.
Drone olabilir bu.
Aa.
Drone, uçak.
Bunun şeyi ne? Frekansı. Bayağı şey biliyor musun? Baksana.
Ay lan vay kaç ki?
Buna da kalem pil yapma ya. Böyle güzel yapmışsın. Şarjlı olsa. İçinden şeyleri şarjlı herhalde bu. Şarjlı şey de var. Girişi. O taraf cam. Ha?
Bu sabunluk var galiba.
Orada mı?
Line
Barbie'lerin tarihine baktınız mı? doksan, doksan dokuz.
Barbie'ler orijinal mi? Vallahi abi.
Demin gördüm bir doksan dördün Barbie'si. Bu da doksan dokuz.
Barbie'ler güzel ya.
Değilmiş.
Aynen.
Arçelik çay makinesinin gövdesi.
Yok. Uyuyor ki bana.
Oğlum eski çalışmamış. Ne var? Bunda kablo bulabileceğiz mi?
Ondan bulurum ben sana şimdi.
Evde var da ben de nerede dedim.
Bavul doldu mu?
Yok abi bir şey yok ki.
Ha?
Pahalı bugün ürünler.
Tabii.
Çok pahalı.
Heveslendin, heveslendin, bavulla geldin.
Evet.
Bugün de malzemeler pahalı.
Alo, ne var?
Çok pahalı abi ya. Yani sıfırla aynı fiyat şu an.
Nereyle?
Sıfırla aynı fiyat abi baktığın zaman çoğu ürün.
Sıfırdan biraz pahalı.
Beşten koyuyorsan bir T L zaten.
Ya akşam da geldiğinde bir şey bulamıyorsun ki.
E işte sıkıntı.
Evet. Pazar bayağı kalabalık. Şuraya doğru bakalım biraz.
Bu neyin merceği ya? Dipçik mi? Bu bayağı değişik bir şey.
Mercek.
İşte ne merceği acaba? Ayarı da var. Vay be. Değişik bir şey.
Bu galiba şeye takılıyor bir şeye.
Olabilir. Işıklı. Işık merceği mi?
Ya has, hastanelerde ya da tamir için.
Ceylan. Bundan demin de gördüm. H P yazıcı.
Fotoğraf.
Fotoğraf basıyor, evet. Baksana ne kadar sevimli bir şey. Şöyle.
Ama artık şeyi yok.
Aynen, zaten demin yirmi lira mı ne dedi?
Teknenin kullanılmıyor piyasa.
Evet.
Bak telsiz çıktı gene. <laughs> Bugün de telsiz bolluğu var.
Bu şey ya.
Paket mi çocuk?
Çocuk.
Oo, Amazon.
Bakalım. Çalışıyor daha. Ekran gidiktir zaten. Oo, bu iyi. Bu ne kadar abi?
yüz elli abi.
yüz elli. Bunun da şey yok ya. Tuşları yok. Sökülmüş herhalde. Şuralar içeri girmiş. Network.
Mini fan mı?
Mini fan da fan olacak kadar da şey değil biraz
Evet. Ya sıcak ya soğuk duruyor.
ama. Ha onu diyorum yani güzel bir şey, sıcak olabilir. Normal e, soğuk üflese böyle bir şey bilmiyorum.
At. Pilli.
Sıcak mı üfler diyorsun?
Artık bilmiyorum sıcak veya soğuk.
Filtresi de var bak.
Ya sıcak ya soğuk üflüyor.
Filtre de var.
Batarya bitik olabilir.
Hmm.
Eski Sony kablosuz kulaklığın
Şarj.
alıcısı.
Aynen.
Onları buluyorduk. Asla olmuyordu.
Evet.
Bunlara ne istiyorsun? Aa, altı yok ama.
Ne o?
Yoğurt yapma makinesi de alt haznesi yok.
Bu mu?
Alt haznesi.
Ha.
Isıtıcısı yok.
yirmi beş lira. Şimdi tabi yoğurt yapma makinesi arkadaş onu baharatlık falan zannetti herhalde.
Yok. Onun şeyleri yani.
Yok ben de olsam baharatlık sanırdım onu.
Kim var burada?
Oo abi.
Topluyor bak.
On. Neydi sen baba?
Sağ ol abi, sen nasılsın? Bunu deneyeceğim. Gürbüz abi çok kraldır ha.
Altı tane tabletim var, yirmi tane de telefonum var. Kaç para? Evet. Tabletler kaç para? Kaç? yüz elli. Kırılmış tamam. Hadi gel.
Hmm.
Geliyor.
Görüşürüz Gürbüz abi, görüşürüz.
Ben de bu, bu tip var da dok dokunmatiği arızalı.
Uymaz ki.
Aynen.
Bunların çok çeşidi var. Lenovo. Bunlar da güzel. Dolphy. Az önce gördüm bundan bir tane.
Sağlam olsa buraya getirmez zaten.
Aynen öyle. Evet. Kılıfıyla. Bak bunun anakart sağlamdır ha.
Bende Note beş var. Anakart aman ekran lazım.
Bunun anakart sağlamdır. Hemen bir bakalım. Bak gördün mü? Anakart akım veriyor.
S üç milim mi?
Değil herhalde.
Çin de olabilir.
Şimdi olabilir.
Belli, hep Çin'dir.
Hmm. Kırdın, kırdın, kırdın.
L G.
Şey var. Dijital tartı.
He?
Dijital tartı.
Kart evet.
Bu ne? Bunu geçen de gördüm de ne işe?
Bakayım.
Topuk şeyi mi acaba törpüsü? Değil mi?
Ne kadar parçalar?
Oo, böyle açılıyormuş.
He? He?
Şöyle gidelim ya. Burası bir de hafta sonu olsa var ya, adım atamazsın herhalde.
Hafta sonu burada şey, pandemiden önce şey vardı. Antika vardı burada.
Game Boy yedi yüz elli lira. Hatırlıyor musun bunları? Süpervizyon. Ya artık onlar
yedi yüz elli milyon ne?
yedi yüz elli yazıyordu.
Burada zaten
Aynen aynen bak. Değil, yok burada ondan. Gel ben sana bulurum ya.
yok, bunlar eski işte. Hadi bakalım.
Şeylere, L E D adaptörlerine bak.
Bu adaptörler ne kadar abi? yirmi. Hepsi mi aynı fiyat?
Küçükler on lira.
Küçükler on.
Çalışıyor mu?
Abi onlar restoran tadilatından söküldü. Hepsi
Büyük ihtimalle çalışır o zaman.
Yani aktif, yani büyük bir ihtimal değil, yüzde yüz.
Yüzde yüz. Doğrudur.
Tadilattan söküldü. yirmi lira.
yirmiye on. Bulamadın mı sen bir kablo? Burada olur o kablolarda.
Freni kapattığın zaman dönüyor. Bak yok yok, karışma. Sen oraya çek. Freni kaldırıyorsun. Buradan çekiyorsun. Tamam mı? Buradan bak patlıyorsun.
Buyur abi.
Böyle. Buradan da böyle çekiyorsun. Tamam mı?
Bir tane mi abi?
Bunlardan getirdim ben şimdi.
Ne o? Işık mı?
Telefondan kontrol ediyoruz, müzik de çalıyor.
Nereden getirdin?
AliExpress'ten.
Ciddi misin? Getirebildin mi?
Geldi geldi.
O fiyata mı getirdin?
Tabii bunlar eski fiyatlar. Pahalı.
kırk altı dolar.
Yok, Türk parası.
Ha. Oo, bu da güzelmiş. Ha, baksana.
Sim kartlı saatlerden getirdim.
Ha. Abi buna ne istiyorsun? Evet. Ne kadar olur bu sence? Gene bir gene bir yüz elli ister bak.
yetmiş isteyebilir, elli.
Abi buna ne istiyorsun? Ha sen bakıyorsun.
iki yüz lira abi.
iki yüz.
Tertemiz abi. Sesini aç.
Bu da üstünde hediye mi? <laughs> Şöyle vereyim abi. Eyvallah, sağ ol. Ya. Hayırlı işler.
Eyvallah. Ya sen çay almadın mı?
Sen burada esnaf olsan batarsın.
Aynen.
yetmiş lira diyorsun.
İşte yüz lira diyorum.
Rowenta.
Hortumu da var, her şeyi var.
Yıkamalı herhalde o.
Herhalde yıkamalı bilmiyorum da.
Yıkamalı ha.
Tamam gelir öğlen bir bakalım.
D V D var burada.
Bundan da bu da telefondan kontrol ediyor. Ledli ışık.
O da çok güzel. Kaça geldi o?
kırk lira mı ne geldi?
AliExpress de pahalandı artık ya.
He?
Pahalandı.
Öyle.
Değil mi?
Vay be dayımın fotoğrafı.
Buradan akrabalarına seslenelim. Gelip alsınlar.
Para var bak para.
Ne kadar saatler?
Dandik oyun kon şeylerin kolu değil mi?
<laughs> Var bizde. <laughs> Şunun.
Aynen.
Çalışıyor değil mi saatler?
Bu da yapış yapış ya.
Bu neymiş lan?
O ben de onu anlamadım. Değişik bir şey.
Sim kart girişi var. Birinci.
Baksana elim yapıştı. Dayı. Sakalları kesmişsin. Genç el, adam gibi olmuşsun on sekizlik. Erken kalkarsan. Evet. Doğru diyorsun.
He?
Ben biliyorum yani. Alacağız tekrar fiyatlar düştü. Şey kalınca ayıklayacağım. Fiyatlar bir tık daha düştü.
Dayı bugün uçmuş. on beş yirmi yok varım.
Bu adamlarla gene görüştük burada.
ORJİNAL mı abi?
<laughs> ORJİNAL full.
Ben buldum ya bir tane.
Ciddi misin?
Allah on beş liraya.
Yok be oğlum, o ORJİNAL değildir.
Vallahi al.
O benzerleri var ya.
Yok abi.
Bakayım.
iki bin yirmi ikiye kadar garantisi çıktı. Ayşe arkadaşa sor. A, şey kulaklık. Vallahi uyanmıyorlar ya.
Abi çok tehlikeli bunlar ya.
Ne almışlar?
Bakayım.
Bal bal. Bu ORJİNAL değilse ben var ya.
Evet arkadaşlar.
Ağlı, ağırlığına bak zaten belli olur.
Kulaklık bulmuş arkadaş. iki bin yirmi ikiye kadar da şey garantisi çık. Onu nereden baktırdın?
Apple'ın sitesinden. ORJİNAL çıktı. Zaten belli abi.
Ciddi.
Ağırlığına bak zaten anlarsın. Ya şuna.
bir liraya mı aldın?
He?
bir liraya mı aldın?
on beş.
Oğlum nereden buldun on beş liraya bunu?
Burada tezgahtan.
Allah Allah.
<laughs>
Tebrik ederim kardeşim. Çok sevindim.
Allah abi. Kolay gelsin abi.
Yemin ederim. İnşallah iki tane daha bulursun.
Sözümüz var zaten abi. Zaten bulmaya çalışıyoruz şu an. O...
Ben, ben hiçbir şey yok bende.
<laughs> Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Biz farklı şeylere baktığımız için. Ne kadar?
Evet. Biz böyle pasta tezgahlarda gezerken <laughs> değil mi? <laughs> İyi ya, bulsun bulsun. Kardeşimiz. Sen de kol buldun, ne bakıyorsun? Fıstık gibi.
Ama söyleyeyim.
Şimdi P U B G'de önünde kimse duramaz.
Demek ki kavanozlar var ya.
Onun altı. <laughs> Şey değil mi o?
Yoğurt makinesi.
Yoğurt, yoğurt makinesinin altını da burada bulduk.
Ha.
İşte bunlar aynı yerden geliyor ya.
Ya bunun altında restat var.
Burası buna denk gelmiş, öbür taraf ona denk gelmiş. Klasik.
Ayarlar var işte beş saat, altı saat.
Aa, çok iyi değil mi ya?
Ya ısı veriyor sadece, başka bir şey yok. Evet güzel.
Şey, kamera için. Dayı bugün hiçbir şey bulamadım. Bari bunu alayım senden.
on beş. on. Ver beş, ver beş.
Buyur dayı. Eyvallah, bereketini gör.